Merhaba arkadaşlar, ben Emre Sabuncu. Bugün sizlere JavaScript derslerimizde 4 tane özelliğimizden bahsedeceğim. Bu özelliklerimiz neydi? Offset left ve top, clientLeft ve top olmak üzere 4 tane özelliğimiz var. Bunlar ne işimize yarıyor? Bizim seçtiğimiz bir etiketin veya bir nesnenin tarayıcının, daha doğrusu ekranın sol üst köşesinden ve başlayarak soldan ve yukarıdan uzaklığını bize söylüyor. Bunun için bir tane div oluşturuyorum ve daha doğrusu bir tane nav etiketi oluşturalım. Bunun farkı göstermek için bir tane de div oluşturuyorum. Divimizin arasına benim editörüm eklentisi olan bir özelliğini kullanarak bir yazı ekliyorum şu şekilde. En son alta da gelip bir tane span etiketi oluşturuyorum. Ve arasına da yazı diye bir şey yazalım. Boş durmasın. Tarayıcımızı açtık. Şu şekilde yazımız geldi. Şimdi CSS tarafımıza geçiyorum. Evrensel seçici kullanarak bütün boşlukları silmem gerekiyor. Padding'imizi 0 piksel yapıyorum. Margin değerimizi de yine 0 piksel yapıyorum. Şu şekilde hiç boşluk kalmadı. Şu sol üst köşeden alacağı için bizim değerlerimizi bu yüzden bu şekilde ayarladım. Öncelikle bir tane nav etiketimize yükseklik ve genişlik vermek istiyorum. Genişliği 600 piksel olsun. Yüksekliği de 800 piksel olsun. Ve bir de kenarlık verelim. Border özelliğini 1 piksel verelim. Solid mavi olsun bu sefer de. Bunu yaptıktan sonra margin top değerini 100 piksel yapıyorum. Yani yukarıdan 100 piksel uzaklaşmasını istiyorum. Şu şekilde geldi. Bundan sonra yapacağımız olay aynısını tekrardan kopyaladım. Sadece div olacak şurası ve yüksekliği 400 piksel, genişliği de 500 piksel olsun. Kenarlığı 10 piksel, rengi de kırmızı olsun. Yine yukarıdan 100 piksel uzaklaşsın ve overflow özelliğiyle bizim yazımızı içerisinde barındırmasını istiyorum. Tarayıcımızı açtık. Hatta şunu biraz daha geniş yapalım. Bu da 500 piksel olsun. Tarayıcımızı açtık. Gördüğünüz gibi yazılarımız geldi. Şimdi ben istiyorum ki bir de şuraya span etiketimize özellik vermem gerekiyor. Span etiketimizin font size'ını 30 piksel yaparsam yeter. Yazı biraz büyük olsun. Evet. Şimdi ben şu yukarıdan bu div etiketin ne kadar uzakta onu öğrenmek istiyorum. Bunun için ne yapmam gerekiyor? JavaScript tarafına geçiyorum. Öncelikle bir tane div değişken oluşturuyorum ve değişkenimizin ismini div olarak belirtiyorum. Ve document nokta Query selector'ı kullanarak bizim div etiketimizi şu şekilde seçiyorum. Bu bizim artık div etiketimiz ve alt satıra geçip span etiketime de bu şekilde erişmem gerekiyor. İçerisine bizim özelliğimizi yazdıracağımız için span etiketimizi de aldık. Bana iki tane daha değişken gerekiyor. Bu değişkenimizin ismi bir tanesi üst olsun. Ne istiyorum? Diyorum ki div etiketim offset top, yani yukarıdan ne kadar uzakta ve yine aynı şekilde bunu da sol diyelim ve offsetLeft diyorum, yani soldan ne kadar uzakta diye sordum. Ve bunu span etiketimin içerisine yazdırmak istiyorum. Nokta inner HTML diyerek bu şekilde yazıyorum ve yukarıdan diyorum. Bizim buraya üst değişkenimi ekleyeceğim. Artı dedim, yeniden bir tırnak açıyorum. Soldan diyorum. Ve buraya da bizim sol değişkenimi ekleyeceğim. Şuraya da bir boşluk koyalım. Sayfamızı yeniledik. Gördüğünüz gibi yukarıdan 200 piksel, soldan da 1 piksel uzaklıkta. Sebebi şu, benim margin değerimin şuradaki nav etiketimin de boşluk vardı. Yukarıdan boşluk vermiştim ona. 100 bununki var. 100 de bu div etiketimin boşluğu var. 200 piksel oluyor. Artı bir de bu benim etiketimin 1 piksellik bir kenarlığı var. Nav etiketimin. Onunla birlikte 201 piksel oluyor. Yani şöyle yapsaydım eğer, CSS tarafında gelip şu değeri silecek olursam, bunun kendi boşluğunu silecek olursam, sayfamızı yeniliyorum. Gördüğünüz gibi 101 piksel oldu. Sebebi nav etiketimin 100 piksel boşluğu var. 1 piksel de yukarıdan kenarlık var. Onu buraya ekliyor. Soldan da sadece 1 piksel kenarlık olduğu için bu şekilde yaptı. Şunu tekrardan ekleyelim ve bizim nav etiketimi margin left özelliğini kullanarak 100 pikselde soldan uzaklaşmasını söylüyorum. Nav etiketimin tarayıcımızı yeniledim. Gördüğünüz gibi soldan da uzaklaştı. Onu da bize veriyor. OffsetLeft etiketimiz içinde bulunduğu div'i baz almıyor. Sadece tarayıcının şu sol üst köşesinden baz alarak sayıyor. Yani soldan ve yukarıdan uzaklığını sayıyor. İçinde bulunduğu etiketin uzaklığını önemsemiyor. Sadece kendi şu kırmızı sınırın ne kadar uzakta olduğunu bize söylüyor. Bunun diğer özelliği clientTop ve Left'i bir deneyelim. Client Top'ta ve Left'te nasıl oluyor ona bir bakalım. Şuradaki clientLeft'i de ekleyelim. Bakalım ne diyecek. Sayfamızı yeniledik. Gördüğünüz gibi soldan ve yukarıdan 10 piksel diyor. Sebebi şu. Bizim içinde bulunduğumuz özelliğimize şuradaki 10 piksellik border, yani kenarlığı veriyor. Bunu yükselttiğimiz zaman mesela şöyle bir şey yapalım. Padding'imizi 10 piksel yapacak olursam bakalım ne diyor.
Tarayıcımızı yeniledik. Gördüğünüz gibi yine 10 piksel veriyor. Sadece kenarlığı baz alıyor. İçerideki boşluğu herhangi bir şekilde baz almıyor. Yani şu kenarlığımızı 20 piksel yaparsam sayfamızı yeniliyorum. Gördüğünüz gibi sadece kenarlığın ne kadar olduğunu, yani şu sınırdan hatta şöyle yapalım. Şu nav etiketimizin özelliğini bir kaldıralım. Sayfamızı yeniliyorum. Gördüğünüz gibi şu sınırın, hatta şu margin değerini de kaldırayım. Şunun daha iyi anlaşılması için sayfamızı yeniliyoruz. Şu köşeden, yani şu bulunduğu köşeden, yani tam olarak şuradan ve soldan ne kadar uzakta olduğunu bize söylüyor. 20 piksellik bir boşluk var. Sebebi de kenarlığın boşluğu. O kenarlığı kaldırdığım zaman, şunu da kaldıracak olursam bakalım bize nasıl bir sonuç döndürecek. Gördüğünüz gibi sıfır boşluk diyor. Yani içerideki padding özelliğimizi umursamıyor. Sadece kenarlı şuradan, yani şu sol üst köşeden ne kadar uzakta olduğumuzu bize söylüyor. Yani şuradan ne kadar uzaktayız bize onu veriyor. İçerisindeki padding veya da margin değerimizi şöyle yapacak olursam 100 piksel dediğim zaman sayfamızı yeniliyorum. Gördüğünüz gibi yine de uzaklığı söylemiyor. Sadece kenarlığın ne kadar içe gittiğini söylüyor. Aldığı değerleri göstermiyor. Offset ve left client'in arasındaki fark bu. Birisi tarayıcıdan ne kadar uzakta olduğumuzu söylüyor. Yani şu sol üst köşeden ne kadar uzakta olduğunu söylüyor. Diğeri ise sadece kenarlıktan ne kadar uzakta olduğunu söylüyor. Yani içerindeki içeriğin kenarlıktan ne kadar uzakta olduğunu söylüyor. Aralarındaki fark bu. W3 School adresinde de örneklerimiz mevcut. Şöyle left'te bakacak olursak gördüğünüz gibi sadece soldan ne kadar uzakta onu söylüyor. Burada da zaten bu değeri vermiş. Soldan 100 piksellik bir uzaklık vermiş. Position relative kullanarak sadece left yapmış. Orada kafanız karışmasın. Sadece gördüğünüz gibi bunu alıyor. Diğerine de bakacak olursak şuradaki client left'te de bakacak olursak şöyle kendini dene butonuna basalım. Tıkladığım zaman sadece gördüğünüz gibi soldan 10 piksel uzakta söylüyor. Sadece kenarlığın uzak, yani şu içerisinde bulunan yazıların divden, daha doğrusu tarayıcıdan ne kadar uzakta olduğunu söylüyor. Onu da tek engeli kenarlığı ölçüyor. Buradaki özellik de bunu söylüyor. Sadece soldan 10 piksel uzaktayız diyor. Margin değerini veya da padding değerini bize söylemiyor. Aralarındaki fark bu.
Kullanımı bu şekilde arkadaşlar. Client ve offset left'in aralarındaki fark bu. Bu şekilde kullanıyor. Mozilla Developer tarafında da zaten burada da örnekle gösteriyor. Şöyle bir resimle göstermiş. Hangi özellikleri aldığını bunları da kendiniz inceleyebilirsiniz. Bu dersimizin konusu bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki dersimde görüşmek üzere. İyi günler dilerim.